Selam beyler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün yine Wolf Team'deyiz. Sürekli bana ulaşıp sürekli başımı şişirdiğiniz konuya açıklık getireyim. Abi neden envanter videosu çekmiyorsun? Neden envanter videoları gelmiyor? Envanterinde ne saklıyorsun? Bizden ne saklıyorsun? Çek abi, envanterini göster. Envanter videosu, videosu, videosu diye diye başımı şişirdiniz yani. Aferin size. Yani çok uzatmama gerek yok. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Sonunda bir envanter videosu çekmeye karar verdim. Yani merak ettiniz, çekiyorum. Yani aa, şimdiden söyleyeyim. Öyle ahım şahım bir envanterim yok. Şimdiden söyleyeyim. Bilgiler böyle işte. Gelişim puanı, tam kafadan bomba, kurt öldürme, kazanma, kaybetme, öldürme, ölme, K C oranı, kazanma, kaybetme oranı filan var derken böyle. İşte sonra hediye kutusu envanterim, envantere gelelim. Ya şimdiden söyleyeyim, ahım şahım bir envanterim yok. M dört A bir Alsancak yedi yüz on yedi gün, Zaitsev Ultimate Black Plus dört yüz altmış yedi gün, Elverici M altı A iki Efsane Pro dört yüz yetmiş altı gün, Zaitsev Efsane Pro iki yüz altı gün, H K dört yüz on yedi Efsane Pro yüz seksen yedi gün, M dört A bir Efsane Pro beş yüz otuz iki gün, M dört A bir Joy Yamyamlar üç yüz yedi gün, Q B Z Pro yüz elli dokuz gün, Kar doksan sekiz K Efsane Pro yüz yetmiş gün, M dört A bir Just, Just Stop D K iki yüz altmış bir gün, M dört A bir Kaçrı Matem üç yüz altmış yedi gün, M dört A bir Efsane üç yüz elli iki gün. İkinciye geçelim. Magnum G Pro'muz karşılıyor burada bizi iki yüz beş gün. O G tabancamız var burada hemen üç yüz elli iki gün. Bıçağa gelelim. Mızrak otuz üç gün. Kukri Pro iki yüz elli üç gün. Bombalara geliyoruz. M K altı G Black iki yüz yirmi dört gün. O G bıçağı ise doksan yedi gün. Çıkartmada bir şey yok. Güce gelelim. Çanta. iki çanta kullanıyorum. Ee, genelde tabii ki de Steampunk, Steampunk çantasını tercih ediyorum. Ama işte neon çanta falan kutulardan çıkardığım zaman bunu kullanıyorum. Bu bittiğinde Steampunk'a devam ediyorum. Öyle. Dövme gelelim. Dövmelerde bir şey yok. Fazla kurt oynamıyorum. Genelde insancıyımdır. Uyku modu veya yıkım kurup da insan insan atabiliyorum. Yani kurdu ara sıra. Ya ölüm oyunu ya da uyku. Uykuyu genellikle çok atıyorum. Yin Yang sırt yüz kırk dört gün. Yin Yang sol iki yüz otuz dört. Yin Yang sağ elli dört gün. Efsane kurt dövmesi sağ kalmış. Tabi bunun günü kalmamış.
Kara pençe bir de ateş pençemiz var. Ateş pençemiz altı gün. Kara pençemiz yirmi iki gün. Ve benzeri de. Burada biz özel kurt yeteneğimiz karşılıyor. üç yüz elli dört gün. Duvar koşusu ikinci seviye yüz yedi gün. Enerji paketi nakit yani F'miz üç yüz doksan beş adet. İlk yardım seti nakit dört yüz on adet. Kurt bakışı iki nokta sıfır kırk dokuz günü kalmış. Aa, bunun günü bitiyor, bunu bir yerden çıkartmam lazım. Efsane, efsanevi özel kurt yeteneği sekiz günü kalmış. Karaktere gelelim. Kırmızıda beynimiz var otuz üç gün. Ateşimiz var bin iki yüz seksen beş gün. Jin özel versiyonu elli beş gün. Rashid Neo yüz on bir gün. Jin bir gün. <laughs> L on yedi yirmi dört gün. O G karakterimiz ise sekiz gün. Maviye gelelim. Rainer üç yüz doksan yedi gün. Barış beş yüz otuz gün. Yavuz Sultan Selim üç, altı yüz otuz dört gün. beş yüz yetmiş üç günlük Simon Bolivar. Saladin Neo yüz yedi. Anna bunun günü kalmamış. Vincent Sky mı? Strong Sky. Öyle bir şey. on üç günü, günü kalmış. Tetra özel versiyon on dokuz gün. Böyle beyler. Ortakta zaten bir şey yok. Ekipman olarak sadece beynim ekipmanı var. Başka hiçbir karakterin ekipmanı yok. Burada kutularımız var beyler. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş inelim. Tabi yıllar önce bunları almıştım, biriktirmiştim. Stok yapıyorum beyler. Yani bu kutuların içeri, içerikleri veya kutular değişiyor yani yılda bir kere. Mesela özel eşya kutusu bir sene sonra olur. Efsanevi eşya kutusu veya özel eşya kutusu iki yazarlar şuraya, içeriği değil. Mutlaka bir şey olur. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş inelim. Öyle beyler. Anahtar kutusu yok. Anahtarımız ise kripto anahtar altın var. yüz bir adet, işime yaramıyor ama. Özel eşyalarda gördüğünüz gibi gravitiler, kasklar, kurt avı modu eşyaları var. Kurt avı atmıyorum fazla. Yani ilgimi çekmiyor. O yüzden oynamadığım için. Bunlar öylece duruyor. Ve benzeriye geldiğimizde burada slot arttırmalar, arttırmalar var. İşte bunlar silahlarımız, silah slotlarımız. Malibe sıfırlama işte, haykırmalar, odadan atma. İntihar engelleyici, sıfır ceza etkisi, A B üç G, bu gerçekten işe yarıyor. Biz öldüğümüzde çantamızdan düşüyor rakibe müthiş sürpriz hazırlıyor. İşte sonracıma hediye kutusu uzatmalar var. Şarjör slotları var.
Güçlü kullanıcı seksen adet. Yeşil odamız on beş gün kalmış. Gördüğünüz gibi. Başka göstermediğim bir şey yok herhalde. Nakit V I P'ye geçelim. İlk alanda bir şey yok. Günlükte şu anki miktarım sıfır. Haftalıkta şu anki miktarım sıfır. Şu anki miktarım aylıkta bu kadar harcamışım beyler. iki yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış nakit. Böyle beyler. Niye kutusunu da göstereyim. Hızlı hızlı. Gördüğünüz gibi odadan atma etkileri, kutular, karakterler, dövmeler, F T'ler, pençeler. Hızlı hızlı böyle geçelim. Takla. Dönüştürülmesi gereken bir sürü silah. Üşendiğim için tabii ki <laughs> uğraşamıyorum. Buralarda bir şey yok. Kutular var işte, işimi görmeyen kutular. Bunların envanterdeki süresinin bitmesini bekliyorum. sekiz gün sonra silinecekler. Hediye kutumda yer açmak istiyorum. İşte işe yaramaz silahlar dönüştürülmeyi bekliyor veya süresi biter, bilmiyorum. Ne yaparım artık. İşte gördüğünüz gibi hediye kutumda da öyle ahım şahım bir şey yok. Dediğim gibi yani envanterimde ahım şahım fazla bir şeyler yok. Çok istediğiniz envanter videomu sadece size göstermek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.